İsmim Mustafa Kemal Özcan. Yıllardır Malatya'da görev yapıyorum. Öğretmen olarak başladığımız işe 2016 yılından itibaren iş güvenliği uzmanı ve arama kurtarma ekip başkanlığı olarak devam etmekteyiz. Deprem ülkemizin maalesef bir gerçeği. Depremi hep birlikte yaşadık. Öğrencilerimizle, çoluk çocuklarımızla, eşimizle birlikte yaşadık. Depremi ancak yaşayan bilir. Saat 4'te deprem olduğunda ilk aklımıza acaba başkalarına ne oldu? Bu aklımıza geldi. Arama kurtarma ekip arkadaşlarımı aradım. Enkazlara birlikte gidip yaralıları kurtarmamız lazımdı. Ondan dolayı ailemi tekrar eve bıraktım ve arkadaşlardan bulabildiğimizi, müsait olanları topladık. Enkazlara gittik. Hastanenin karşısında bir rezidans vardı. Orada ilk kurtarma işine başladık. Bayağı bir yaralı kurtardık arkadaşlarımızla birlikte. Diğer ekipler de vardı orada. Yani itfaiye olsun, işte jandarma, AFAD gönüllülere vardı. Onlara yardımcı olduk. Derken saat 1 gibi tekrar deprem meydana geldi. Biz o sırada enkazda çalışıyorduk. Enkazdan deprem oluyor diye arkadaşım bir tanesi bağırdı ve dışarı zorla kendimizi attık. Yani yaralanan arkadaşlarımız da oldu. Oradan Doğanşehir Erkene'ye gitmemiz gerekiyordu. Orada acil ihtiyaç vardı. Yani nereye koşacağımızı şaşırmıştık. Bu sırada ailem aklıma geldi. Acaba dedim ev yıkıldı mı? Bir taraftan enkazdan tekrar enkazlar oluştu. Yaralıları kurtarma çabası var. Zar zor evdekiler bize ulaştı. İyi olduklarını söylediler. Ve onları başka akrabaların yanına gönderdim. Yine ben göremedim onları. Ve enkazda çalışmaya devam ettik. Yani anlatılmaz bir durum. İnşallah kimsenin başına gelmez. Ama zor bir süreçti. Ben o zaman 88 kiloydum örnek vermek istersek. Şimdi 74 kiloyum. Yani bu süreçte hem fiziki olarak hem ruhen çok yıprandık. Çok şükür Malatya'yı hiçbir şekilde terk etmedik. Askerler geldi, polisler geldi. Çadır kurmayı bu şekilde hallettik. Yardım dağıtımları vesaire. Daha sonra Türkiye'nin değişik yerlerine öğretmen arkadaşlar geldiler. Sağ olsunlar. Onlar da bize yardımcı oldular. Ellerinden geldiği kadar. Sivas Caddesi'nde bir enkazda çalışırken bir tane arkadaş geldi. Hocam siz de mi buradasınız dedi. Ben de tanıyamadım dedim. Eski öğrencilerimden birisiymiş. Dedi 2 gündür çocuklarım, yeğenlerim, eşim enkazın altında. Acaba dedi, sağ çıkarabilir miyiz? Yani ben çok zorlandım, bir şey diyemedim yani. 2 gün olmuş, bir de -17 idi o sıra sıcaklıklar. Şimdi oradaki benim eski öğrencimin halini düşünemezsiniz yani. Onu tasvir edemezsiniz. Jandarmanın veya da AFAD'ın Görüntü aldığı veya termalle canlı var dediği enkaza biz giriyoruz. Girdiğimizde Doğanşehir Erkenek'te dedim arkadaşıma benziyor bu dedim. Yani enkazdan kafası göründü. Neyse dedim o olamaz, o il dışındaydı. Oysa il dışına gitmemiş. Orada arkadaşımı kendi ellerimle çıkardım. Bu da bana çok büyük bir travma oldu. Yani bir sürü yaralı çıkarmamıza rağmen orada arkadaşımı çıkarmam bana bayağı bir kendimi toparlamakta güçlük çektim, zorluk oldu. Depreme enkazları tamamladıktan sonra, yaralıları, cenazeleri çıkardıktan sonra sağ kalanlara, sahada olanlara yardım etmek gerekiyordu. Hemen çadır kurma işlemlerine başladık. Sağ olsun AFAD, Kızılay veya Çin'den gelen çadırlar vardı. Onların kurmasını öğrettik oradaki personele. Biz daha çok rehberlik yaptık. Çünkü personelimiz azdı. Diğer personellere rehberlik yaptık. Onlar da çadır kurma işlerine devam ettiler. Daha sonra yardım dağıtma işleri. Yardımlar geliyordu. Gündüz çadır kuruyorduk. Mesela gece yardımlar gelen tırları arkadaşlarımızla birlikte okullara indiriyorduk veya dağıtım yapılacak yerlere gönderiyorduk. Umarım böyle bir felaket bir daha yaşamayız. Allah beterinden saklasın diyorum.